Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La uqsimu biyevmil kıyame. Yo, kalkış gününe, kıyamete yemin ederim. Kıyamet Suresi Mekke döneminin başlarında gönderilen bu sure adını birinci ayetinden almıştır. 40 ayettir. <clears throat> Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yo, ahireti inkar edenler büyük bir aldanış içindedirler. Andolsun o diriliş gününe. Ve la uqsimu bin nefsil levvame. Yo yo, pişman olan cana yemin ederim. Ve yine andolsun öz eleştiride bulunarak kendisini kınayan insana ki biz ölmüş bedenleri bir gün yeniden diriltip yargı gününde hesaba çekeceğiz. Eyahsebul insanu ellen necma'a izâmeh.
İnsan kemiklerini toplayamayacağımızı mı sanır? Yoksa insan çürüyüp dağılmış olan kemiklerini yeniden bir araya getirip kendisini hayata döndüremeyeceğimizi mi sanıyor? Bela kadirine ala en nusevviye benane. Evet, parmaklarını bile yeniden düzenlemeye güç yetiririz. Hayır, elbette buna gücümüz yeter, hem de sadece kemiklerini değil, hayat boyu değişmeyen taklit edilemez parmak uçlarını bile özel çizgileriyle birlikte yeniden düzenlemeye gücümüz yeter bizim. Bel yuridul insanu liyefcura emâmeh. Fakat insan Allah'ın önünde günah işlemek ister. Fakat bu hakikati idrak edemeyen insan ahmakça tavır ve davranışlarıyla geleceğini berbat etmek ister. Şöyle ki: Yes'elu eyyâne yevmul kıyâmeh. O, kıyamet gününün ne zaman olduğunu sorar. İlahi uyarıyı alay konusu yaparak, bu tehdit edip durduğunuz diriliş günü ne zamanmış diye sorar. فَإِذَا بَرِقَ الْبَصَرُ وَخَسَفَ الْقَمَرُ وَجُمِعَ الشَّمْسُ وَالْقَمَرُ يَقُولُ الْإِنسَانُ يَوْمَئِذٍ أَيْنَ الْمَفَرُّ. Göz şimşek çaktığında, ay tutulduğunda, güneş ve ay toplandığında işte o zaman insan kaçılacak yer neresidir der.
Fakat kıyamet günü gözlerin korku ve dehşetten kamaştığı, ayın karanlığa gömüldüğü ve güneş ile ayın bir araya getirilip işlerinin bitirildiği an, işte o gün insan eyvah diye feryat edecek. Bu felaketten kaçıp kurtulma imkanı yok mu? Kella la vezar. Hayır, hayır, bir siper yoktur. Hayır, o zaman zalimler için hiçbir kaçış, hiçbir sığınak yoktur. İlâ rabbike yevme izinil müstakar. O gün ancak durulacak yer Rabbine doğrudur. Çünkü o gün varılacak son durak Rabbinin huzuru olacaktır. Yunebbe'ül insanu yevme izin bima kaddeme ve ahhar. O gün insana önceden yaptıkları ve sonradan yaptıkları bildirilir. İşte o gün insana yaptığı ve yapması gerektiği halde yapmadığı iyi kötü her şey haber verilecektir. Belil insanu ala nefsihi basira. Velev elqâ me'âzîrah. Hayır, insan mazeretlerini ortaya dökse de kendine karşı şahittir. Aslında insan kendi halini görmekte ve nasıl bir akıbete layık olduğunu pekala bilmektedir. Bir takım sahte mazeretler öne sürüp kendini kandırmaya çalışsa bile, öyleyse ey insanlar, gerçekleri olduğu gibi görmelisiniz. Kur'an mesajını kendinize rehber edinerek dünya ve ahirette huzur ve esenliğe ulaşma yolunda çaba harcamalısınız. Bunun için yapmanız gereken içtenlikle Kur'an'a yönelmek ve onu dinleyerek, okuyarak, inceleyerek anlamaya ve onun hükümlerini uygulamaya çalışmaktır.
Başlangıçta anlayamadığınız veya yanlış anladığınız yerler olabilecek. Endişe etmeyin. Eğer siz içtenlikle Kur'an'a yönelir ve onu anlama ve hayatınıza yansıtma yolunda çaba harcarsanız, Kur'an'ın tümünü okudukça Allah size bilmediklerinizi öğretecek ve Kur'an'ı doğru anlamanızı sağlayarak sizi büyük hatalara düşmekten koruyacaktır. Nitekim ayetlerimizle ilk tanıştığı sıralarda Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam bile onu öğrenme ve anlama konusunda zorluk çekeceğini sanmış. Biz de onu şöyle teskin etmiştik. La tuharrik bihi lisaneke lita'cele bih. Onu acele almak için onunla dilini oynatma. Ey Muhammed! Cebrail sana Kur'an'ı vahyederken onun bir kısmını unuturum endişesiyle ayetleri çabucak ezberlemek için dilini aceleyle oynatıp durma. İnne aleyna cem'ahu ve Kur'âneh. Şüphesiz onu toplamak ve Kur'an halinde tespit ederek okutmak bize aittir. Korkma, onu senin yüreğine ve zihnine yerleştirmek ve gerektiğinde okutmak bize düşer. فَإِذَا قَرَأْنَاهُ فَاتَّبِعْ قُرْآنَهُ. Biz onu okuduk mu, okunan o Kur'an'ı izle. Öyleyse biz onu Cebrail aracılığıyla sana okuduğumuz zaman sen yalnızca onun okunuşunu takip et. ثُمَّ اِنَّ عَلَيْنَا بَيَانَهُ. Sonra yine onun açıklanması bize aittir. Sonra kalbini ilim ve hidayet nurlarıyla aydınlatarak onun anlamını açıklamak da bize düşer. Öyleyse ey müminler! Siz de kendinize peygamberi örnek almalısınız. Kur'an'ı acele etmeden, düşünerek ve özümseyerek okumalısınız.
Kıyamet Suresi 20. ayetteyiz. Estağfirullah. Kella bel tuhibbunel acile. Hayır, hayır. Doğrusu siz peşin olanı, dünyayı seviyorsunuz. Fakat siz ey inkarcılar, şu peşin ve gelip geçici olan dünya nimetlerini her şeyden daha çok seviyorsunuz. Ve tezarûnel âhire. Ahireti bırakıp terk ediyorsunuz. Ve bu yüzden Kur'an'dan yüz çeviriyor, sonsuz nimet ve azabın bulunduğu ahiret gerçeğini göz ardı ediyorsunuz. O ahiret ki vucuhun yevmeizin nâzirah. Nice yüzler o gün ışıldayıp parıldar. O gün bazı yüzler sevinçten ışıl ışıl parlayacak. İlâ rabbiha nâzirah. Rabbine bakmaktadırlar. Sonsuz huzur ve mutluluk içinde Rablerinin cemaline bakacaklar. Yine o gün bazı yüzler pişmanlık ve kederden kapkara kesilecek. Ve vucuhü yevmeizin bâsirah. Tezunnu en yuf'ale biha fâqirah. Kendisine bel kemiğinin kırılacağı bir muamele yapılacağını sanar. Çünkü insanın bel kemiğini kıran o korkunç bir azabın pençesine atılacağını anlayacaktır. Kella izâ belagatit terâkiye ve qîle men râq.
Hayır, hayır, o can ne zamanki köprücüklere dayanır, okuyacak kim var denir. Hayır, bu hayat hep böyle sürüp gidecek sanmayın. Ecel kapıyı çalıp da can boğaza dayandığı ve can çekişen adamın etrafındaki yakınlarının bunu kurtaracak bir hekim yok mu diye feryat ettikleri zaman. Evet, insanın yakınları vefat ederken başında durduğun zaman bunu kurtaracak hekim yok mu diye feryat ettiği zaman bu ayeti yaşıyor. Kim yakınlarını kaybetmişse bu ayette ne demek istediğimi anlar. Ve zanne ennehul firâk. İşte o dem onun ayrılık olduğunu sezer. Ölüm döşeğindeki adam ayrılık vaktinin nihayet gelip çatmış olduğunu işte o anda anlayacak. وَالْتَفَّتِ السَّاقُ بِالسَّاقِ اِلَى رَبِّكَ يَوْمَئِذٍ الْمَسَاقُ. Bacak bacağa dolaşmıştır. O gün gidiş yalnızca Rabbinedir. Ve ölüm bütün dehşetiyle onu kucaklayınca adamın eli ayağına dolaşacak. İşte o gün Rabbine doğru ebedi yolculuk başlamış olacak. فَلَا صَدَّقَ وَلَا صَلَّى وَلَكِنْ كَذَّبَ وَتَوَلَّى ثُمَّ ذَهَبَ إِلَى أَهْلِهِ يَتَمَطَّى. Fakat o ne sadaka verdi ne de namaz kıldı. Ancak yalanladı ve dönüp gitti. Sonra da kurula kurula ailesine gitti.
İşte o gün Rabbine doğru ebedi yolculuk başlamış olacak ve Rabbin onu sonsuz azaba mahkum edecek. Çünkü o ne ayetlerime iman etmiş ne de bana kulluk etmek üzere namaz kılmıştı. Tam tersine hakikati yalanlamış ve ayetlerimden yüz çevirmişti. Sonra sanki övülecek bir şey yapmış gibi küstahça çalım satarak adamlarının yanına gitmişti. Fakat şimdi her şeyin dünyada terk ederek huzurumuza geldi ve sonsuz azaba mahkum oldu. Evlâ leke fe evlâ thümme evlâ leke fe evlâ. Gerektir sana bela, gerek. Evet, gerektir sana bela, gerek. Ey zalim, sen bunu hak etmiştin. Evet, sen bunu gerçekten de hak etmiştin. Eyahsebul insanu en yutrake süda. İnsan başı boş bırakılacağını mı sanır? Öyle ya, yoksa insan yeryüzünde sorumsuz ve başıboş bırakılacağını mı sanıyor? Elem yekû nutfeten min meniyyin yumnâ thumma kâne alakatan fehalaqa fesevvâ. O akıp dökülen meniden bir nutfe değil miydi? Sonra bir et parçası oldu derken onu yaratıp biçim verdi. Yani parmaklarının hesabını vermek üzere yeniden diriltilemeyeceğini mi düşünüyor? Nasıl olur bunu söyleyen insan bir zamanlar annesinin rahmine akıtılan basit bir meni damlası değil miydi? <clears throat> Sonra bu bir damla su rahme yapışan kan pıhtısı gibi bir hale gelen alakaya dönüşmedi mi ki böylece dönüşmedi mi? Böylece Allah onu bir insan nüvesi olarak yaratıp biçimlendirmedi mi? فَجَعَلَ مِنْهُ الزَّوْجَيْنِ الذَّكَرَ وَالْأُنْثَى. Ondan iki eş, erkek ve kadın yaptı. Sonra ondan iki cinsi, erkeği ve dişiyi yaratmadı mı? أَلَيْسَ ذَٰلِكَ بِقَادِرٍ عَلَىٰ أَنْ يُحْيِيَ الْمَوْتَىٰ. O, ölüleri diriltmeye güç yetiren değil midir? Şimdi söyleyin, bütün bu harikaları yaratan Allah, ölüleri yeniden diriltmeye de kadir değil mi? Evet, Yüce Rabbimizi tesbih ve tenzih ederiz. Onun elbette ölüleri diriltmeye gücü yeter. Yüce Allah doğruyu söylemiştir.